Aryaeliz. Tata, bak bakayım anne sana ne getirdi. Sen onun ne olduğunu biliyor musun? Bunu buraya koyalım. Hayır, köşede otur, köşede otur. Ben sana açmaya yardım edeyim. Açalım mı? Peki, açalım. Ben sana çok güzel bir şey aldım. Hadi sen çıkar içinden. Sen çıkart. Çıkar bakayım. Çıkar. Çıkardın mı? Çıkardık. Şimdi tut onu. Sıkı tut. Sıkı tut. Alttakini alttan tut, sıkı tut. Tut onu. Oyuncağı tut. Anne bunu saçını çekeceğim. Oyuncağın saçını çek. Çek saçını. Çek saçını, ağlayacak şimdi. Gördün mü? <laughs> Çok tatlı. Hadi yap. Yap. Çek çek. Korkma, çek saçını. Saçını çek. Heh, bir tane çek. Bak. Çek şimdi. <laughs> Al. Hepsini tek tek yapabilirsin. Ne kadar çekersen o kadar çok bağırıyor, ağlıyor, sinirleniyor. <laughs> Şimdi onu bırak, başka bir saçını çek. <laughs> Gördün mü nasıl bağırıyor? Ee, yapıyor. Bir tane daha yap. Bunu da yap. <laughs> Güzel mi? Evet. Aynı insan gibi saçını tutuyorsun, ağlıyor. Bağırıyor oradan saçımı tutma diye. <laughs> Yapıyor. <laughs> Başka bir tane çek. Tel tel çek. Tane tane çek. Birden yapma hepsini. Tek tek çek. Öyle yapınca daha güzel ağlıyor. Hayır hayır, öyle değil. Bir tane bir tane. <laughs> Beğendin mi? Sevdin mi onu? Ben kızıma başka sürprizler daha yapacağım sonra. Evet, sonra sana başka sürprizler daha yapacağım. Anne de deneyebilir mi? Tut. Bunu tut, anne çeksin. Tut. Tut, ben çekeyim. Hayır hayır. Oyuncağı tut. Oyuncağı tut. Oo, canı acıyordur. Bir saçını çekiyoruz. Hadi başka bir tane tut. <laughs> Sen oradan tut, ben de buradan çekelim onu. <laughs> Oo, guru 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 guru.